Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte idefix indirim kuponu nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bunun için e, idefix indirim kuponu yazmanız gerekiyor. Google ya da başka bir aratma motoruna yazıyorsunuz. İndirim kuponu yazdıktan sonra e, farklı farklı resmi e, internet siteleri bulunuyor. Bunlar e, indirim kuponu size sağlıyor. Birçok indirim kuponu sağlayan internet sitesi var. Bu internet sitelerinden size uygun indirim kuponlarını bulup İdefix'te sepetinizde deneyebilir ve bu şekilde indirim kuponundan faydalanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.